Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. on dört günde analitik geometri kampımızın onuncu günündeyiz ve yarın bu kampı bitirmiş olacağız. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Test dördü çözüyoruz ve test dörtte de yine çok güzel sorularımız var. Beraber başlamış olacağız. Evet, sorularımız gelsin bakalım. İlk sorumuzla sorulara geçelim. Şimdi birinci soruya baktığınızda analitik düzlemde şekildeki gibi y eksenine dik olan doğrunun eğimi sorulmuş. Öncelikle neyi hatırlıyoruz biz? Biz x ekseniyle pozitif yönlü açının tanjantı doğrunun eğimini verecekti değil mi? O zaman ben x ekseniyle açı oluşturamayacağım. Çünkü baktığınızda şurada x eksenine paralel bir doğru var. X ekseniyle açı oluşturmadığı için, yani sıfır derece oluşturduğu için tanjant sıfır sıfırdır arkadaşlar. E bu sayede eğimimiz sıfır diyebiliriz. İlk sorumuz B gelmiş oldu. İkinci sorumuzda ise bu sorunun dik versiyonu, yani x eksenine dik halini görebiliyoruz. Peki biz burada şöyle bir şey yapsak. Ben doksan dereceyi gördüğüm için D doğrusunun eğimine M, M ile gösterelim. M D eşittir tanjant doksan. E, tanjantın doksan değeri köküne denk geldiği için ne oluyor arkadaşlar? Tanımsız oluyor. Ve ben o zaman gelip burada E şıkkını, yani eğimi tanımsızdır diyebilirim. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Gelelim üçüncü sorumuza. Şimdi analitik düzlemde A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır diyor. İki noktadan geçen doğrunun eğimini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şöyle M A B diyorum eşittir. Y'ler farkı bölü X'ler farkıydı hatırlarsanız. Hemen yapalım. Y eksi, gerçi Y'lerimiz var. Denklemi yazacaktım. sekiz eksi iki. sekiz eksi iki bölü sekiz ile başlıyorsan beş ile devam etmek zorundasın. beş eksi bir. Geldim yazdım. sekiz eksi iki altı, beş eksi bir dört. Peki altı ile dört sadeleşiyor. ikiye böldün. Yukarısı üç, aşağısı iki. Peki bu sayede cevabımız nedir? üç bölü iki geldi. Evet, geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ne görüyorsunuz? Analitik düzlemde A ve B noktalarından geçen doğru x ekseni ile pozitif yönde kırk beş derecelik açı yaptığına göre. Bak bakalım. Şimdi kırk beş derecelik açı yapıyorsa pozitif yönde, yani tanjant kırk beşi soruyor aslında. Tanjant kırk beşin ben değerini biliyorum. bir. Peki tanjant kırk beş bir ise eğimimiz de bir. E o zaman ben A ile B'den geçen doğrunun eğimini bir biliyorsam y'ler farkı bölü, yani k eksi eksi üç bölü yedi eksi iki yazdığımda ne eşitleyeceğim? bire eşitleyeceğim. E yukarısı eksi ile eksi çarpıldı artı. K artı üç eşittir. yedi eksi iki beş. beş ile biri çarptım. İçler dışarıdan beşe eşitledim. Artı üçü karşıya negatif olarak yolladığımda K'nın burada değerinin ne olduğunu buluruz arkadaşlar. iki olduğunu buluruz. E şıklara baktığınızda cevabınız D seçeneğidir. Anlaşıldı mı?
Dördüncü sorumuz da bu şekildeydi. Geçelim bakalım beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda ne görüyoruz? A B D açısı şöyle yüz otuz beş derece. Peki yüz otuz beş dereceyi yüz seksene tamamladım. kırk beş derece. D doğrusunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı nerededir? Buradaki kırk beş derecedir. Yani tanjant kırk beş yazıyorum. bire eşit. E bu da M D'ye eşit. D doğrusunun eğimi diyebiliriz. Peki K kaçtır diyor. E o zaman K'ya bakalım. Yine üstteki soru mantığı gibi iki tane noktanın eğimine bakacağız ve bire eşitleyeceğiz. Yani yedi eksi üç bölü K eksi eksi ikiden artı iki eşittir bir. İçler dışlar yapıyorum. dört eşittir. bir ile K artı bir, K artı ikiyi çarptım. K artı iki. ikiyi karşıya yolladım negatif olarak. K'nın değeri buradan nedir arkadaşlar? ikidir. Doğru mu? E şıklara baktığımızda cevabımız da B gelmiş oldu. Geçiyorum. Altıncı sorumuz. Evet. Altıncı sorumuzdan bizden ne istiyor? Şöyle baktığınızda iki tane doğru var. Ve bu doğrunun D noktası orta nokta ve beşe eksi iki, eksi sekize sıfır ve sıfıra on iki noktaları mevcut. D iki doğrusunun eğimi sorulmuş. Şimdi arkadaşlar D doğrusunu, pardon D noktasını A ve B'nin orta tabanıyla bulabiliyor muyuz? Yani orta noktasıyla, orta taban değil pardon. Orta noktasıyla, yani biz x'ler toplamının yarısı y'ler toplamının yarısı şeklinde yapıyorduk. Yani sıfır ile eksi sekizin toplamı, bakın sıfır ile eksi sekizin toplamının yarısı virgül on iki ile sıfırın toplamının yarısı. Peki bu sol tarafta eksi dört var. Sağ tarafta da altı var. E ben bu sayede D noktasını bulduysam e C noktasını da biliyorum. İki tane nokta var. Eğim D iki doğrusunun eğimini bulurken M iki diyelim. Ne yazacağım ben burada? Y'ler farkı bölü. Bakın altı eksi eksi ikiden artı iki bölü altı burada, eksi iki burada. Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yani eksi dört eksi beş. E yukarıda ne var arkadaşlar? altı artı ikiden sekiz var. Aşağıda da eksi dokuz var. sekiz bölü dokuz olacak ama eksili olacağı için eksi sekiz bölü dokuz bizim için eğimdir diyebiliriz. Şıklara baktığımızda cevabımız E seçeneğidir. Geçtim yedinci soruya. yedinci soruda ise bu sefer noktalarından geçen doğrunun eğimi sıfır olduğuna göre diyor. Yani biz burada aslında y'ler farkı bakın on eksi iki k artı dört bölü eksi beş eksi eksi iki. Şimdi eğim sıfır dediği için ben bunu sıfıra eşitlerim. Şimdi üst tarafı içeriye dağıtırsam ne olacak? on eksi iki k eksi dört bölü eksi beş artı iki. Doğru mu? Direkt yazarsam, yani toplarsam bunu ne yapar arkadaşlar? Eksi üç yapar. Eşittir sıfır. Şimdi bunun sıfır olması için üst tarafın sıfır olması gerekiyor. Yani altı eksi iki k'nın sıfıra eşit olması için k'ya ben üç verirsem üç yazdığımda üç kere iki altı, altı eksi altı sıfır. O zaman denklemi sıfır bölü sayı niteliğine taşıdığı için biz oradan k'ya k'ya üç verirsek denklem sağlanmış olur.
Yedinci sorumuz bu şekildeydi. Hadi bakalım sekize geçelim. Sekizinci soruda da şöyle farklı bir soru. Noktaları aynı doğru üzerinde olduğuna göre. Bak şimdi burada böyle bir ifade duyduğumda ne yapıyorduk arkadaşlar? Aynı doğru üzerindedir veya doğrusal olduğuna göre ifadesi varsa A'dan, B'den ve C'den herhangi ikilisini alırsanız alın, bu eğimler birbirine ne olacak? Eşit olacak. Çünkü bir doğruda bir tane eğim vardır. Tek doğruda tek eğim vardır gibi düşünebilirsiniz. Peki o zaman ben A ile B arasından bir eğim çekelim. M A B diyorum, eşittir. Bulalım. Eksi bir eksi iki bölü iki eksi beş. Y'ler farkı bölü x'ler farkı eşittir. Yukarıda eksi üç var. Aşağıda da eksi üç var. Eğim ne geldi? bir geldi. Yani ben gelip şurada M A B ile M B C'yi hatta M A C'yi birbirine eşitleyebilirim. Çünkü noktalar doğrusal verilmiş. Peki o zaman bir, bunların bire eşit olduğunu biliyorsunuz. B ve C'yi kullanırsam bakın M B C eşittir K eksi iki bölü üç eksi beş. Neye eşit olacak? bire eşit olacak. üç eksi beş eksi iki değil mi? Eksi ikiyi bir ile çarptım. Eksi iki eşittir K eksi iki. Eksi ikiler birbirini götürdü. Yani götürdüden kastım nötrledi. Karşıya da alsan, yanına da çeksen artı iki eksi iki birbirini götürecek ve bu sayede K'nın değeri sıfır gelmiş olacak. Şıklara baktığınızda cevabınız C seçeneğidir. Geçelim dokuzuncu sorumuza. dokuzda ise analitik düzlemde A noktası üç x artı dört y eksi yirmi eşittir sıfır doğrusunun üzerinde olduğuna göre diyor. Noktayı denklemde üzerine yazacağım. üç çarpı x'imiz nedir? Eksi a. Yani eksi a. Artı dört çarpı y'miz nedir? iki a. iki a yazdım. Eksi yirmi eşittir sıfır. Eksi üç a artı sekiz a eksi yirmi eşittir sıfır yazdım. Peki buradan beş a geldi. Eksi yirmiyi de karşıya pozitif olarak çekersem a buradan dört gelecek. Bize de zaten bu sorulmuştu. Nokta denklemin üzerinde ise yerine yazıp değeri bulabilirsiniz. Geçiyorum onuncu sorumuz. Dik koordinat düzleminde üç x artı y eksi on dört eşittir sıfır doğrusu üzerinde ve apsisi ordinatın iki katı olan A noktasının koordinatlar toplamı nedir diyor. Bak şimdi bir doğru üzerinde mesela K noktası diyelim. Apsisi ordinatının iki katı olan. Yani ben ordinatına A desem apsisi de ordinatın iki katı dediği için ben buraya iki A diyebilirim. Peki bu nokta hangi doğru üzerindeymiş arkadaşlar? üç x artı y eksi on dört eşittir sıfır doğrusunun üzerinde. Ne demek bu? Noktayı denklemde yerine yaz. K noktası ortaya çıksın. Peki x gördüğüm yere iki a yazıyorum. üç çarpı iki a artı y gördüğüm yere a yazıyorum. Eksi on dört eşittir sıfır. Düzenleyelim. üç kere iki altı a. Bir tane daha var. yedi a. Eksi on dört karşıya artı on dört olarak geçsin. A buradan ne gelir? iki gelir. Yani senin bulmak istediğin, yani şu bizden istenen K noktası. Gerçi A noktası, e, A noktası demiş. K'yı silelim. A noktası şeklinde diyelim.
Şöyle A noktası iki yazarsam dörde iki. Peki diyor ki bu noktanın koordinatları toplamı, yani dört artı ikiyi soruyor sana. Buradan ne gelir? altı gelir. Şıklara baktığınızda cevabınız D seçeneğidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Geçiyorum on birinci sorumuza. Şekil sorusu. Peki soruya baktığınızda y eşittir üç x doğrusu var. Bir kare var. Karenin alanı da bu arada otuz altı verilmiş. Bir kenarı A olan karenin alanı A kareydi. E bu otuz altı veriliyorsa bir kenarımız altı birim geldi. Şurası altı. Şurası da altı. Şu da altı. Bu da altı. Peki y eşittir üç x diyorsa x'e a verirsem, bak x'e küçük a veriyorum. Y'si üç a olacak. Bakın şöyle çektim. Y'nin üç a olduğunu biliyorum. Peki şuradan aşağı doğru indirdiğimiz yükseklikler birbirine nedir? Eşittir. Yani ben zaten üç a'nın ne olduğunu biliyorum. altı olduğunu biliyorum. A buradan ne geldi? iki geldi. D noktasının koordinatları toplamı. Yani D'ye şöyle baktığınızda iki verdiğimde altı oluyormuş. iki ile altı bu şekilde. iki artı altı ne yapar arkadaşlar? sekiz yapar. Şıklara baktığınızda cevabınız C seçeneğidir. Geçiyorum son sorumuza, on ikinci soru. Peki analitik düzlemde A noktasından geçen doğru x ekseniyle pozitif yönde kırk beş derecelik açı yaptığına göre bu doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Peki şöyle bir şey yapabilir miyiz? Pozitif yönde kırk beş derece. Yani tanjant kırk beş. X ekseniyle pozitif yönlü yap-, yapılan açının tanjantı eğimi verecektir. Yani eğimimiz buradan nedir? birdir. Peki eğim bir ise ben o zaman şunu söyleyebilir miyim arkadaşlar? A noktası belli. E, eğim de bir. Bu doğrunun denklemi yazılacak. Neydi denklem? Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi. Yani ben şöyle başlarsam y eksi eksi üçten y artı üç eşittir m çarpı, yani bir çarpı x eksi nedir? ikidir. Düzenlediğimde y e, burada mı kalsın? Şıklara bakarsam x artı y denklem istiyor. Şöyle yapalım. X, x eksi iki pardon. X eksi iki eşittir y artı üç. Peki sağ mı toplayalım, sola mı toplayalım? Şöyle y'yi bu tarafa çekmek istiyorum. X eksi y artı üç eksi üç olarak gelecek. Eksi beş eşittir sıfır. E baktığımda denklem E şıkkında gözüküyor değil mi? O zaman cevabımız x eksi y eksi beş eşittir sıfır diyebiliriz. Tamam mı? Geçelim. on ikinci soru bu şekildeydi ve e, bu testle birlikte test dördü bitirmiş olduk. Yarın da son testimiz olan test beşi işlemiş olacağız arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Yarın görüşmek üzere. Bir sonraki videoda e, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.